Kılma yeri edinin. Hani biz diyoruz ya İbrahim makamı var. O şey yıkılan Kabe'nin içinde duvarlarla çevrilmiş ya. Orada mesela hani hocam demişti gidin iki rekat namaz kılın orada diye. İşte orada bak burada bu ayet 125. ayet orayı söylüyor. Sonra Allah diyor ki siz diyor namaz kılıp secde ettiğiniz zaman diyor bir de tavaf edenler hem de kendisine ibadete verenler ruku ve secde edenler için orayı temizleyin. Yani ne diyor? Orası tertemiz bir yer diyor Allahu Teala. Bu insanlar kullarım diyor buraya gelecekler. Burada namaz kılacaklar, rükuya eğilecekler, secde edecekler, dua edecekler. Allah diyor ben onları temizleyeceğim. Çünkü orası tertemiz diyor bak. Ve o zaman İbrahim ya Rabbi burasını güvenli bir belde kıl ve halkını Allah'a ve ahiret gününe inananlarını çeşitli ürünlerle rızıklandır dedi. Bir de İbrahim Peygamber Efendimiz'e dua ediyor. Allah buyurdu ki inkar edenleri de rızıklandırırız da kısa bir süre hayattan nasiplendiririm. Orada diyor ki inananlar için, halkı için diyor, halkı diyor inanacak. İnanan halk yani İbrahim Peygamber zannediyor ki orada bütün halk inanacak. Ve onlar için dua ediyor. Allah diyor ki ben inkar edenleri de rızıklandırırım belirli bir vakte kadar. Nasıl? Son nefesine kadar. İşte bu da Allah'ın rahmetini Allah bize anlatıyor. Ben diyor kafirlerin de rızkını veriyorum. Ateistin de rızkını veriyorum. İnanmayan Hristiyan Yahudinin de rızkını veriyorum. Müslüman da rızkını veriyorum. Allah diyor belirli bir vakit. Ne zaman? Son nefesimize kadar, ölüme kadar. Allah diyor rızkımdan diyor yani kesinlikle diyor yani umudunuzu kesmeyin. Rızık veren benim. Ben o kadar rahmetliyim ki bu dünyada beni inkar etmelerine rağmen onların da rızkını veriyorum diyor Rabbim. Sonra ateşin azabına mecbur ederim. Bak sonra diyor. Cezayı bu dünyada Allah çünkü vermiyor. Cezayı ahirette dirildiğimiz zaman veriyor. Bak bu dünyada mal, mülk, yiyecek, meyveler. Bak kaç meyve diyor İbrahim Peygamber Efendimiz. Yaşamını idame ettirmen için gerekli her şey rızıktır. Maddi ve manevi. Allah diyor ben burada ne kafir ne inanan diyor ayırmıyorum. Çünkü Rahman ismi var Allah-u Teala'nın. Ne dedik? Rahman ismi bu dünyada bütün mahlukatlara rahmetiyle muamele eden. Rahim ismi de ahirette sadece Müslümanlara, inananlara rahmet eden. İşte Allah'ın şefaat makamı da buradan çıkıyor. Sonra diyor ki sonra ateşin azabına mecbur eder. O ne kötü bir dönüş yeridir. Bak yine Allah burada bizi uyarıyor. Sonra diyor ki ve ne vakit ki İbrahim Beytullah'ın temellerini yükseltmeye başladı. İsmail ile birlikte şöyle dua ettiler. Ey Rabbimiz bizden kabul buyur. Hiç şüphesiz işiten sensin, bilen sensin. Semül Alim. Ey Rabbimiz bizden kabul buyur. Hiç şüphesiz işiten sensin, bilen sensin. Demek ki Allah için bir hizmet ettiğimizde biz demek ki bu şekilde dua etmemiz gerekiyormuş. Ey Rabbimiz bizden kabul buyur. Yani büyük, büyük bir istekle.